Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güzel bir mobil oyunu, mobil futbol oyunları oynayacağız. Yani benim bulduğum, yüklediğim şeyler. Bu arada ben bu oyunu birkaç kez oynadım video öncesi. Bayağı bir oynadım daha doğrusu. Video biraz, aman video diyorum. Oyun biraz bağımlılık yaptı beyler. Ver abi, ver abi, ver abi. Şöyle. Gol. İlk gol benden. Hadi bakalım. Aa, bu arada bunların ismi değişik. Bunun, mesela o şut çeken Ronaldo değil mi lan? Bak bu da Ronaldinho benim karakter. Şu da Mesut Özil değil mi lan? Sanki orada neyse. Abi abi orada. Şu Messi bak, net Messi o. Şu da Hakan Çalhanoğlu, çok iyi. Gol atan net Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu ne lan? Yapmayın abi. Yapmayın. Ama ben şu alttaki özelliği anlamadım. Saat bir şey var ya. Zamanı mı durduruyor desem durdurmuyor. Uy, çok iyi pas geldi Ronaldo'dan. Şöyle atarız. Golümüzü atarız. Ve devam ki. Hmm, ya abi. Tutardım aslında, biliyor musunuz? Şu üstteki özelliği kullansam tutardım. Hadi. Takım. Kötü oynamaya başladınız. Kaleye koru dedi Messi. Abi şu Van Dijk çok iyi. Gerçek adı ne ki lan onun? Gol Mesut Özil. Mesut. Abi benim niye dilim dönmüyor? Mesut Özil attı. Neyse. Diğer oyunumuzda bu Trabzonspor seçtim ben tabii. Galatasaray falan yoktu. Turkish League üç ne lan? Trabzon, aman Galatasaray yoktu. Ben de Trabzonspor var. Trabzonspor seçtim.
Trabzonspor selam olsun.
Neyse abi. <clears throat> Lan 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 lan. Abi helal lan kale. Helal. Abi buna zorluk var mı lan? Hiç bakmadım ben de. Ozan Tufan. Oy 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 oy. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Geçin, geçin ortaya, geçin ortaya. Oğlum orta niye açılmadı lan? Şurada şut çeksem biliyor musunuz mu? Var ya. Ama bu arada seri bulamadım. Ben de bunu yaptım. Belki bundan bir tane daha çekmişimdir. Hadi bakalım. Ya of, hayır hayır hayır, git git git, gelme gelme gelme. <laughs> Gelme. Bu arada birazcık hastayım. Abi yeme işte ya. Yeme oğlum. Abi onların kalecisi, kalecisi de kolay lan o zaman kaleciler mantıken. Çok kolay gol yedi. Yemin ederim ki. Buna doksana gitme mantığı yok. Düz yerden gidiyor herhalde. Dur bakayım. Varmış lan. FIFA bir. <clears throat> Neyse. Bayağı bir uzun da maç. Orayı birazcık kestim. Abi kaleci yemiyor ya. Allah Allah. Abi nasıl ayaklarım lan? Hocam yok ya. Sen de faul yapıyorsun. Mal mal. Abi yapma yapma. Hadi hadi ya. Çevir çevirelim. Oynayayım la. Ben beğendim oyunu. Ama biraz eski. Hani aşırı pis eski. Eski. Tamam abi. Bu oyun nasıl bir oyun? Ha böyle. Okey okey. Türkiye'yi seçtim bu arada oyunda. Abi. Bu kaleciler hile mi lan? Ya her oyunda bütün kale... Yes. Al işte tuttu şimdi de. Abi. Bu oyunda e, şu beşte beş yapmayı deneyeceğim. Hadi üç yapsam bitiririm. Aha. Oğlum hemen bitiriyorum lan yoksa. Yes. Arkadaşlar neyse öbür oyuna geç. Arkadaşlar bu oyunla öbür oyun gibi böyle bir oyun. Tamam şimdi geçiyor bizi. Hı, böyle insanlarla mı kapışacağız? Okey abi. Kalecilik bizim işimiz. Ha, online. Güzel. Güzel. Oğlum online oyunlar nedense iyi olur yani. İyi olma ihtimalleri olur. Kötü olan online oyun için. Abi ilk penaltının dışarı. Tut abi kale. Yemin ederim ki kalenin bok, bok gibi olması. Geliştiremiyoruz bu kaleciyi. Aa, tam onun kalecisi de malmış. <laughs> Aa, ayaksız Emeghara. <laughs> Hadi bakalım. Yes be. Ben tutacak sandım. Abi şu oyun oynayın yemin ederim şu penaltı çektikten sonra heyecan geliyor. Penaltı değil ya işte free kick. Abi kaleci istese tutar bu arada. Oğlum bu adam Emeghara bu arada. Yes yendim yendim yendim.
Şimdi okey abi, tıkla şunu. Tamam, aç. Tamam, şimdi aç, sıfır lira. Şimdi aç. Ne çıkıyor? Ya oğlum bıyık çıktı anasını satayım ya. Ha, ikinci şey yokmuş. Benziyoruz lan. Evet, şimdi bakalım. Tut, tut, tutmadım da tıklıyor şöyle. Abi bu Türk Ligi konuşucu abi. Tam Türk Ligi kötü oyuncular geldi dedim. Adamlara bak. Tamam tamam kötü oyuncu herhalde. Umarım yani. Daha ikinci maçından iyi oyuncu mu geldi ya? <laughs> Hmm, şu kaleciliği çöz, çözsek biliyor musunuz? Abi çok geç o. Aşırı erken yapıyorum bence atlamayı. Ne diyorsunuz? Attım. Hadi bakalım. Yani çok erken yapıyorum ama şu an balla da tutturuyorum. Mesela bu maç bala kazandık. Şimdiki oyunumuz nasıl bir oyun? Ha tamam, sürüklemeyle alakalı bir şeymiş. Okey. Tam böyle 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 böyle. <laughs> Lan bunlar kayıyor mu? Dur şunları topla. Şut. Hadi. Dur. Ya çözemedim hiç. Direkt patladı top. Neyse. Tamam abi, ne yazıyor? Bonus level. Okey, bonustayız abi. Ee, daha ikinci maçın sonundan bonus nasıl geliyor yani, bu oyunun mantığı nasıl anlamadım. Tamam, bonus level'da bitirdik. Bu anahtarlar ne işe yarıyor? Lan ineğin altından atayım dedim. <coughs> Ha, hadi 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 hadi. Abi bala yapıyorum biliyor musunuz hepsini? Adamlar zorlasa olacak. Şimdi abi Yusuf Yusuf Yusuf'u Yusuf I'm bot. Şöyle. Kendisine bot diyor adam. Zaten bot da. Hop. Oh. Gelin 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 gelin. Pele mi? Pele mi gördüm ben orada yoksa bana mı öyle geldi? Gel kale. Abi kale içine çöküyor. Abi şimdiki oyunumuzun ismi ismi değil ya. Şimdiki oyunumuz da böyle bir oyun. Şu an antrenmandayız herhalde.
Bir şey deneyeceğim, bir dakika. Ya niye böyle müzik geldi lan? Oyuncunuz seçiniz. Şuradaki top sektiren seçeceğim ben. Lan Ronaldo! Oğlum Ronaldo! Lan Ronaldo! Aman olamaz mı lan? Niye bu kadar şaşırdım? Anasını satayım. Ronaldo yanıma gelse bu kadar şaşırmam. Hadi bakalım. Etmesin abi, etmesin. Tamam. Oy, rovaşata. Abi şimdi ben farklı bir futbolcu seçsem e, antrenmanlarda farklı hareketler mi yapacağız? Çok merak ettim lan. Acaba oyunu silsem desem... Yok ya, boş verin, riske girmeyelim. Neyse abi şimdi. Şuradan bir şut çok şımardım değil mi? Neyse hadi. Atayım mı lan? Attım hadi gerizekalı şey seni. <laughs> Hmm, okey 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 okey. Siz bu arada bu video e, göreli yarın olacak. Hadi. Beşik geçmez. Geçmez. Geçirmez kale. Şöyle falsolu deniyor mu ki de bir çok iyi şımarıyorum ben. Baksana abi çok şımara şımara oynuyorum. Ciddi mi oynasam ben? Hiç ciddi oynayasım yok bu oyunlarda, biliyor musunuz? Bu arada bala, bala hiç adamın ayağına gel gelmiyor. Kaleci de yapsa orada da biz varız. Ben bugün ballı günümdeyim herhalde. Oyunda kimse bir alamıyor top benden. Abi çok şımarıyorum ben, biliyor musunuz? Dur, en zoru deneyeceğim her zaman. Yapamazsam kolayı denerim. Oradan geçiririm. Dur lan, şu aralarını anlatabilir miyim? Yoksa ne yapsam lan? Şöyle deneyeceğim de. Çok yakındı. Abi aralarından mı atsam lan acaba? Neyse hadi dinleyeyim sözünü. Aa, abi onu bile atamadım. Ben bir de aralarından atayım diyorum. Neyse. Üstten denedim, o da olmadı. Abi koskoca Ronaldo'sun lan. Dibinden frikik atamıyorsun. Gerçi onu atan benim de. Neyse hadi Ronaldo, sana bir şey demiyorum. Onu atamayan benim azizliğim. Abi şöyle yapalım. Durun bakalım. Bu arada videonun sonunda hepsine puan mı versem lan?
Farklı videonun dışında farklı video düşünüyorum. Neyse. Puan falan vermeyeyim. Bulduğum oyunları yüklerim. Oyun, önüme hangi oyun geldiyse yükledim. Bir tanesini de oynadım. Ama oyun oyun sardı lan. Kötü gözüküyor da sardı oyun. O yüzden bunu sizle de paylaşmak istedim. Normal çekmeyecektim o ilk baştaki oyunu. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bu arada antrenman bitince videoyu da bitiririm, haberiniz olsun. Ee, eğer bu oyunu ben biraz sevdim lan. Acaba bununla mı serisini yapsak? Hadi lan bu böyle sevdiğim oyunların da serisini yapalım. Çünkü oğlum video bulamıyorum lan. Ayda yılda bir video atıyorum. O da zaten en fazla şey e, atıyorum Poppy Playtime falan yükledim, onların videosu. Bu arada Chapter üçü e, hadi lan sizin için Chapter üç yükleyeceğim. Sizi kıracağımıza e, ayağımı kırarım daha iyi.
Sizi mi kıracağım lan ben?
Kıracağımıza ne ya, kıracağıma. Ama bu arada antrenman demiş miydim lan ben onu? Yaşlı gibi, tövbe estağfurullah. Neyse yine diyeyim, antrenman bitince oyunu bitireceğim. Hadi ama dostum bu kadar da erken mi? Neyse. Zaten serisini yapacağız biz bunun. Bu arada bir sonraki seride biraz daha kasılacağım, haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar, bir videodan da buraya kadardı. Kanala like atıp kan kanala like atıp kanala abi kanala like atıp like atıp abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. <laughs> Allah'ım dilim dönmüyor. Görüşürüz.